Bu adaya gelen öyküsünden Baran'ına, duygusuna hepsi bu adadan giderken bir Poyraz'la ilgili ne kadar oynadığını, Hanzade ile ilgili ne kadar ikiyüzlü olduğunu söyleyerek ayrıldılar.
Çok sürpriz bir şekilde Aleyna Kalaycıoğlu birinci çıktı. Herkes şok. Dora'dan böyle soğuk terler aktı. Allah'ım ben ne yanlış yaptım.
Sevimsiz bulduğum bir insana, samimiyetsiz bulduğum bir insanın, sinsi bulduğum bir insanın karşısındaki rakip olarak ve göndermek istediği insan olarak beni görmesi. Demek ki ben hayatımda bazı sevmediğim şeylere tavrımı güzel koyuyormuşum.
Seviyorsunuz, istiyorsunuz. Açıyorum. Aç! Açıyorum. Aç! İki hızlı yarışmacı ve büyük bir mücadele. Haydi balaban! İsmail geçti. Ayşe için büyük avantaj. Başa başlar.
Atamayacak o Reşat, çok sakin.
10 dakika önce çekiyorum. Ben girerim.
Ve Dora çok zorlanıyor.
Abi sona gelmesi lazım.
Sergen takıldı. Sergen!
Ya boş ver İsmail, bu boş yapıyor.
Arkadaşlar şu kelimelerinize artık dikkat edin bak. Ben hani sesimi çıkarmadıkça hareketlerinize dikkat edin.
Çoğu kullanma, küçük harflerle de konuş.
Dora oyun alanındaki bir yemeği temin ederken yakalandı.
Yaklaşık 10 dakikadan fazla orada beklemem söylendi.
Bakıyorum yani orada galiba seni bekletenler suçluya dönecek yavaş yavaş.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.